Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yine sizlere maçlar çıkardım. Yine bir kupon hazırladım. Hafta sonunuz güzel geçsin diye ama sizlerin de desteğinize ihtiyaç duyuyorum. Arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olur musunuz? Sonra biz gündemimize geçeceğiz hemen. Inter Torino, Real Madrid ve Villarreal karşılaşmalarını elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlamaya çalışacağım sizler için. Hadi başlayalım. Inter Torino 21.45'te oynanacak. Bu mücadele maç saatinde stadyum içerisinde açık bir hava bekleniyor. Inter Lig'de 6 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Tıpkı Torino gibi. 11 puanda Inter'de. Inter Şampiyonlar Ligi'nde ise Kızıl Yıldız karşısında patlama yaptı. 4-0 ile kazandı hafta arasında. Şimdi milli ara öncesinde Inter'in morale ihtiyacı var. Udinese deplasmanında da kazanmışken ritimlerini arttırmak, viteslerini düşürmemek istiyorlar. Bu karşılaşmada Torino karşısında da ben evlerinde kazanacaklarını düşünüyorum. Maç sonucu 1, oran düşük, tatmin etmeyenler için handikaplı bir denenebilir. Real Madrid Villarreal ile karşılaşıyor. Estadio Santiago Bernabéu'da maç saatinde parçalı bulutlu bir hava bekleniyor. Real Madrid 18 puanda. Geçtiğimiz hafta Atletico Madrid'de son dakikada yediği golle berabere kalmıştı ki Endrick'in 3'e 1 giderken vurduğu bir şut vardı yine 1-0'dı skor. Endrick orada pozisyonu değerlendirse, gole çevirmesini sağlasa takım adına maç 2-0 olacak, maç kopacaktı. Ama Endrick'in orada bireysel davranması, inisiyatif alması demeyelim de bencil davranması diyelim, daha doğru bir tabir olur. Maçın beraberliğe dönmesine sebebiyet verdi. Real Madrid yeniden galibiyet peşinde şimdi. Şampiyonlar Ligi'nde de Lille kaybetmişken Ancelotti'nin ekibi reaksiyonunu ligde gösterecektir. Villarreal'de açık bir futbol oynayan, geri adım atmayan bir takım. Ben bu karşılaşmada bol gol bekliyorum. 3.5 üst denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.